Sevgili dostlarım, yeni bir günde yeni bir Need for Speed Most Wanted videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde Need for Speed Redux modla Pepega modu birbirine karıştırdım dosyalarını arkadaşlar. Karman çorman yaptım, ortaya böyle bir şey çıktı. Bakar mısınız? Nitro sayacının oraya, göstericinin oraya bakar mısınız? Bir de haritaya bakar mısınız? Yeşil. Pepega'da yeşildir ya arkadaşlar. Oyun tamamen karışık bir şey oldu, ortaya çıktı. Grafikler çok efsane. Çok da güzel duruyor. Hatta Redux Mod V3 ile karşılaştırma yapmıştım. Eğer o videoyu izlediyseniz arkadaşlar orada da görmüşsünüzdür. Bunun grafikleri ondan daha şahane duruyor. Daha tatlı duruyor. Bu arada biz ne yapacaktık? Bu arada arkadaşlar biz bu arabaya adını siz söyleyin. Hatta şöyle bir şey yapayım. Tekrar garajımın oraya atlayayım. Buna deli modifiye yapalım. Bu bölümümüz modifiye serimiz olsun. Arkadaşlar yalnız aranızdan araba yaması isteyen arkadaşlarımız var. Abi bu araca oyuna şöyle şöyle araba modifiye yaması yapabilir misin ve bunu bizle paylaşabilir misin? Arkadaşlar ben Redux moda henüz hiçbir araba yaması yapmadım. Çünkü denemedim daha. O yüzden oyunumu bozmak istemem henüz. Ama başka klasörde tekrar bir oyunu açıp bunu deneyebilirim. Zamanım oldukça yapacağım zaten. Onun dışında arkadaşlar henüz denemediğim için bir şey yapamıyorum. Ama aranızdan yapan varsa, eğer oyunu bozmuyorsa Redux modumuz, pardon, araba attığımızda, yama attığımızda oyun bozulmuyorsa yorumlarda belirtin, ben de ilerleyen zamanlarda yapayım arkadaşlar. Evet, şimdi deli modifiyemize başlayalım. Toyota Corolla'mızla eğlenceye akacağız. Buna bir çılgın body kiti, body, body, body. Zaten o stokmuş. Of of of. Egzoz değişiyor mu? Şu halini görmek istiyorum. Bu halinde egzoz efsane duruyor. Evet, bu halinde egzoz efsane duruyor. Bu halinde. Peki bu halinde egzoz nasıl duruyor? Bu da deli bir şey ama biraz kaba duruyor. Bu neymiş bakalım. Öf, burada <laughs> tamamen egzozlar koşu oldu. Evet, egzozlar ikili güzel oldu. Bu neymiş? Bizim modifiyenin bir üstü daha sade, daha güzel durabiliyor. Evet, egzoz hoşuma gitti. Kalın bir egzozmuş. Tamam, ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Performans kısmına muhtemelen çok paramız yok henüz. Oha, bunu bile yapmaya paramız mı yok? Oyunda ne kadar paramız var? Yuh diyorum ya. Biz bu halle bir de modifiye mi çıkıyoruz ya? Hiç çıkmasak daha iyiymiş. Evet. Çılgın modifiye bölümü diyecektim ama maalesef bir tane de buna spoiler atayım. Bekle, spoiler atmasam daha da güzel olur belki de. Spoilersız daha güzel olacaktı. Aha, bu siyah spoiler yakıştı. Bu beyaz aslında daha güzel durdu. Bir tane bakacağım. Evet, beyaz daha güzel oldu. Sade ve çok güzel.
Buna bir spoiler attık. Başka jant atabiliriz. Paramız bence yeterli değil. Paramız yeterli olmayacak ya. Jant atabilecek kadar paramız yeterli olmayacak. Aslında güzel jantlar var. Evet, bu gider. Peki. Peki. 11.000 yaptı. Bizde total total oh. Bizde total total o kadar para var. Spoiler'ı silmek istemiyorum. Spoiler'ı silmek istemiyorum ama şeyi silebilirim. Bunu silebiliriz. Evet, buraya neler yapabiliyoruz? Burada bunu yapabiliyoruz. Burada bunu yapabiliyoruz. Bu olsun. Orta mavi olsun. Güzel. Tamam. Geçtik. Henüz camlara mamlara bir şey. Aslında yazı yazabilsek güzel olur. Bize arka cam lazım. Hayır, bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Ön cam. Aha, camlara renk verebiliyoruz. Güzel. Böyle siyah olsa çok daha efsane duruyor. Tamam. Buralar için çok az para istiyor ama. Bir de arka cama yazı yazabilsem çok iyi olur. Başka bir şey istemiyorum çünkü. Beyazlı bir şey yok mu dostum? Yoksa kendimizi beyazlayacağız. Kendimiz beyazlatacağız tabii ki de. Şimdilik böyle bir, evet, ufak modifiye ile çıkalım arkadaşlar. Ufak modifiye ile çıkalım. Bunları da alalım. Mecbur. Bir yarış yapacağız. Birkaç para kazanacağız. Öyle geleceğiz ama arabamız çok tatlı oldu bence şu an. Evet, bu haliyle bile efsane duruyor. Baksana da spoiler yakıştı. Büyük spoiler taksam belki de bu kadar güzel olmayacaktı ama bu spoiler çok yakıştı bence buna. Öf, öf. Redux moda akıp gidelim mi böyle arkadaşlar? Redux mod ve Pepega karışımı bir şey oldu, ortaya çıktı. Karıştırdım açıkçası. Karman çorman bir şey yaptım. Normalde çalışmaz böyle durumda dosyalar ama bu nedense böyle bir şekilde alındı ve devam ediyorum eğlenceye. <laughs> Gayet de güzel gidiyor araba modifiyesiz haliyle bile. Bir yarış açalım ya. Bakalım bizim Blacklist sene 15'ten ne var? Blacklist sene 15'te ne var? Burada bir ikinci yapılmamış yarışı var. Onu yapalım. Para lazım çünkü bize. Para lazım abisi. Para para. Arabam şekil. Oğlum bu kamera mı değişiyormuş?
Aa. Kol yine karışmış ya. Normalde o tuş arkayı gösteren tuşuydu. Arka kamera olarak ayarlamıştım. Bu tuş yine niye karışmış ki ya? Bu her seferinde oyuna girip çıktığında bunun tuşları niye böyle oluyor ya? Bir tane şunu ayarlıyorum arkadaşlar. Bir tane şunu ayarlıyorum. Bir dakika, bir dakika. Gel bakalım oğlum babaya. Gel bakalım, gel. Seni ben ayarlamadım mı ya? Behind. Behind kamera. Behind kamera. Change kamera. Look behind. Look behind. Biz bunu ayarladık ki. Evet. Bu işte. Sen niye gidip başka bir şey yapıyorsun orada? Onu çözemedim ben. Ha, kamera açısını mı değişmem lazım? Şimdi yine aynı şey. Yalnız grafikler çok tatlı ve araba da çok tatlı. Bunun bir de uzak bir kamerası vardı. Abi bu niye böyle gösteriyor ya? Çok... Ha, bu muydu? Ha tamam. Geniş kamera açısından arkayı öyle gösteriyormuş. Güzel. <laughs> Ha, çok değişik değil mi lan? <laughs> Saçmaladı bu ya. Ama güzel ha. Ama güzel. Gerçekten güzel. Ya şu ana kadar en hoşuma giden grafikler oldu açıkçası bu Pepega ile Redux Mod V2'nin karışımı çok güzel oldu. Eğer Redux Mod V3 açmıyorsa arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? V2 ile V2'yi çıkarıyorsunuz. Sonra da Redux Mod V3'ü çıkarıyorsunuz. Sonra Redux Mod V2'nin crack'ini alıyorsunuz arkadaşlar. V3'teki oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Bitti bu kadar. Oyunu çalıştırıyorsunuz. Çalışıyor. Çok değişik bir şey. Ya da şunu yapabilirsiniz. V2'yi çıkarttınız mı? V3'ü de indirdiniz. Klasörden çıkardınız. Şey atacaksınız. V2 dosyasının üstüne. Yani kopyala değiştir yapın. V3'ü V2'nin üstüne. Kopyala değiştir yap. Sonra çalıştırın, oyun çalışıyor arkadaşlar. Problemsiz. Bura 3'te 2. Yok, 3'te 2 değilmiş ya. Şeymiş. Bu var. Bunu yapacağız. Bunu yaptığımızda bura tamamlanacak.
Oo, polis arabası da var. Bak sen. Doğru ya, Redux modda zaten polis arabaları da var. Yağmurlu havası da bir başka güzelmiş. O sen var ya tuş. Yağmurlu havası da bir başka güzelmiş. Bak sen. Biraz drop yedik gibi bir şeyler oldu ama çok güzelmiş. Hey yavrum hey. Kamera açısını değiştirerek yukarıdan sürelim biraz. Hoppa. Baksanıza gelen haritadaki botlara bakar mısınız? Tur pembe olarak gösteriyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bakın. Pepega da normalde öyledir. Pepega ile bunu karıştırınca işte böyle bir şey çıktı ortaya. Şu kamera açısı nasıl? Şu kamera açısı nasıl? Evet, bu var. Bu var. Bu var. Yakın mod. Ve bu mod. Arabanın kontrolleri çok iyi ya. Arabanın kontrolleri çok iyi. Bir de şu var. Bir de bu var. Bas abi. Arabanın kontrolleri çok iyi ya. Of. Şuradan sürmek de <laughs> çok güzel. Yukarıdan yolu izleyerek kullanmak da çok güzel. Geçiyorum normal moda. Nitro basma zamanı. Woohoo! Ne gidiyor be? Araç çok iyi gidiyor ya. Alfacığım. Niye önüme kırdın sen öyle? Most Wanted'da adettir ya. Taksiler, arabalar. Tam virajlarda önüne kırar senin. Hoppa. Beyaz arabada luk diye oturdu. Cuk diye, o luk neydi lan? <laughs> Cuk diye oturdu şeye ya. Yollara, piste. Çok güzel oldu. Buna daha çılgın modifiyeler yapacağım. Yanlardan şeyler takacağım. Yanlara birkaç çıkartmalar takacağım. Daha efsane olacak. Ve finish. Evet. Grafikler efsane. Umarım oyun hata vermez. Ve ben de eğlenceme devam ederim. Hep beraber sizlerle arkadaşlar.
All call signs. We just received numerous complaints regarding a speeding vehicle that was last seen eastbound on Hollis Boulevard.
Güzeldi. Harbiden de güzeldi. Evet, bu bölümde bu kadar olsun. Fazla canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar.
Unit to clear.
Fazla canınızı sıkmak istemiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Çık.
Fazla sesi çok azmış oyunun ya. Tamam. Fazla canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bu bölümde böyle olsun. Hatta lobiye gidip kaydedelim ki bazen şey olabiliyor. Adını siz söyleyin. Kaydettiğim ses ayarı normalde öyle değildi. Bakın ses ayarı yine düşmüştü. Umarım videoda kötü çıkmamıştır ses ayarı. Yani oyunun sesi, benim sesim umarım uygun olmuştur. Yani oyunu izlerken bazen arabanın sesini duymuyorsun. Bazen de konuşan kişinin sesini duymuyorsunuz. Umarım öyle bir şey olmamıştır. Oh, Bounty 30.000 olmuş. Crash 9, 4000 paramız var. Ben hemen hemen 5000. Bu 5000'le biz bir şey yapamayız. Muhtemelen buna şey yaparım arkadaşlar. Para hilesi yaparım. Öyle devam ederiz. Yoksa bu şekilde para kas, onu al, modifiye yap. İşimiz çok uzun olur. Ya da derseniz ki abi adım adım gidelim. Seri haline dönüştürelim. 1, 2, 3, 4 diye gidelim. Bütün blacklist'i temizleyelim ve Most Wanted'ı Redux Mod 2'yi rafa kaldıralım derseniz onu da yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümde videonun sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.